And I can't wait so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun zamandır beklediğiniz Minecraft Premium çekilişinin sonuçlarını bugün açıklıyorum arkadaşlar. Kanala uzun zamandır video gelmiyordu. Bir üç hafta falan oldu yaklaşık. Ee, bunun arkadaşlar iki tane sebebi var. Bir tanesi e, çifte taşınma yaşamam. E, hem annemler taşınıyor hem babamlar taşınıyor. E, bu yüzden arkadaşlar birazcık videoya e, ara verdim. Şu anda e, annemlerin evindeyim arkadaşlar. E, buraya yani yaklaşık bir beş gün taşınırız. Yani buraya çok alışmayın. E, artık burası olmayacak. Bir de arkadaşlar e, şu anda kullandığım webcam'i bekledim. Bayağı e, uzun süredir gelmeyince başka bir siteden almaya karar verdim webcam'imi. E, daha güzel fiyata daha iyisini buldum. Şu an kullandığım e, zaten kameram Goldmaster arkadaşlar. Bunun da kutu açılış videosu gelecek. Şimdi vakit kaybetmeden hemen e, çekilişe geçelim. Arkadaşlar e, çekilişte bir tane bonus bir şey yaşandı. E, ben çok büyük bir şekilde fark ettim bunu arkadaşlar. Her videoma yorum yapıyor. Hani e, hep merak ediyor. Çok iyi bir takipçi. E, Beers Players. Bu, buradan ona teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve ona bir tane hediye vermeye karar verdim. Çekilişsiz. Onu direkt çekilişe katmadım arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir düşünceniz olabilir. Hani o senin arkadaşın falandır, tanıyorsundur, bilerek verdin. Kesinlikle böyle bir şey yok arkadaşlar. Tanımıyorum. Sadece tüm videolara yorum yapıyor. Çok iyi bir takipçi. Ee, böyle takipçi kalmaya devam ederse arkadaşlar ona daha e, çok hediye verebilirim. Böyle hani her çekilişten ona böyle şeyler yapabilirim arkadaşlar. Siz de e, mümkün oldukça videolara yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Bunun gibi size de hediye verebilirim. Şimdi arkadaşlar altı tane premium hesap e, çekilişine geçiyoruz. Bu arada e, yorum yapmayanları da aldım. Çekiliş başladığından itibaren abone olan herkesi aldım arkadaşlar. Tam olarak yirmi altı otuza yakın kişi var arkadaşlar burada. E, bayağı bir kişi katılım oldu. Bu da beni zaten çok heyecanlandırdı. Hemen arkadaşlar çekiliş yapa basıyorum. Ve e, asıl tatiller oyunun babası Selim oynuyor, Solak oyuncu, Oyun Dünyası, Altan Gamer ve Kuzenler Gaming. E, arkadaşlar bunlara e, ben zaten ulaşacağım, kendilerine şey yapacağım arkadaşlar. E, şey ileti göndereceğim. <coughs> e, özür diliyorum. Orada kendi mail adresimi belirteceğim arkadaşlar. Oradan bana mesaj yollayabilirler. Ya da ya da e, benim YouTube hesabımdaki, bir dakika hemen göstereyim. E, youtube nokta com slash c bir dakika Mert Tabanoğlu. Bunu burada girdiğiniz zaman arkadaşlar hemen burada benim Facebook profilim var. Ee, arkadaşlar ona tıkladığınız zaman benim Facebook'um açılmaktadır. Ee, oraya tıklayarak bana bunlar iletişime geçebilirler arkadaşlar. Tekrardan e, bu altı kişiyi tebrik ediyorum arkadaşlar. Benim için teşekkürler. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha bunun gibi bir sürü çekiliş olacak. Bay bay.